Cumhuriyet Halk Partisi Kocaeli Milletvekili Harun Özgür Yıldızlı, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in Kocaeli'de gerçekleştirdiği programları T V kırk bir kameralarına değerlendirdi.
Bence çok kıymetli bir gün oldu. Kent lokantaları açıldı. Bu kent lokantalarını örnek almaları gerekiyorlar. Bakın Antep'te de AK Partili belediye kent lokantasını açtı. Ben buradan tavsiyem Kocaeli'ndeki bütün belediye başkanlarına, başta Büyükşehir Belediye Başkanı'nın mutlaka ve mutlaka kent lokantaları, ismi kent lokantası olmasın da başka bir lokanta kendileri koysun ismi, ama kente mutlaka, kentin bu ihtiyacını mutlaka tamamla-, tamamlamalarını tavsiye ediyorum. Siyasi bakmasınlar, ciddi bir geçim sıkıntısı var, ciddi bir alım zorluğu var insanlarda. Görüyorsunuz çok ciddi anlamda bu kent lokantaları çalışıyor. İsmini değiştirsinler, ismi ne olursa olsun. Yapılsın tabii ya, gayet tabii ya. Bunu AK Partili de yapsın, M H P'li de yapsın. Bunu görsünler. Yani bu toplumsal uzlaşı, bu AK Parti, C H P yaptı da ben yapmam mantığıyla bakmasınlar işe. Kent lokantaları çoğalsın diyorum.